Hmm, evet. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte burada bir parktayız. Burada sevimli bir kedimiz var. Pis, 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 pis. Burada bir kedimiz bize sürünmeye çalışıyor. Böyle kedilerimiz tatlıysa yorumlara be be beğenin, beğendim yazın. Çok sevinirim bu şekilde. Bu şekilde sevelim bir. Pis, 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 pis. Gerçekten eğlenceli bulanlar yorumlara yazsın. Şurada bir şeyimiz var. İlgi çekici bir bir deprem yıkım yeri. Gerçekten farklı görünüyor arkadaşlar. Şuradan şu şekilde gidelim. Eski eski tarihi bir okul var. Eski eski, eski perili bir okul gezisinde ilginç çekici. Burada bir kedimiz var. Burada kedinin suratı ilginç neyse. Ba- bayağı ilgi çekici bakıyor, duruyor. Bu şekilde size arkadaşlar hemen beğenmeyi unutmayın. Bu buradan şöyle gösterelim. İçeride kaç kişinin olduğunu bilmiyoruz şimdilik ama çok kişinin de olacağına emin değilim ben. Neyse. Bayağı bir farklılık akıyor arkadaşlar. Gayet bu maceramız yüksek ve ilgi çekici olacak. Şuradan gösterebileyim ben. Böyle aha, burada bir ev bulduk. O ev, o eve nasıl girebileceğiz? Hala emin değilim. Ama buralarda bulur muyuz bir yer bakalım. Ha, demirleri bayağı paslanmış. Bir yerde bulabileceğimizi de zannetmiyorum ama hmm, ne yapacağımızı görürüz artık. Hadi neyse. Farklılıktan dolayı aha bir çubuk bulduk. Aha kedi de bunu oynuyor. Tamam. Bu şekilde ha bu da ona hediye ettik kediye, neyse. Şimdilik o zaman sizleri seviyorum arkadaşlar. Şöyle hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere, bay bay.